Selamun Aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun sevgili izleyiciler. Bugün bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar e, Türk Dil Kurumu sözlüğünden çıkartılmış ve günlük hayatta dahi kullanılması yasaklanmış olan havas ilmi konusunda e, konuşacağız inşallah. Şimdi havas kök itibariyle hususlarla ilgili öngörülerde bulunmak, hissetmek, aynı zamanda e, beş duyuyla birlikte algılanabilen e, konuların üzerine çıkmak, konuların özünü e, oluşturan faktörlere ulaşmak, aynı zamanda e, bugünkü lügatta fütürizm dediğimiz gelecekle ilgili analizleri yapmak hususunda ve doğru dualama ve Allah-u Teala ile doğru bağlantı ile doğru isteklerde bulunma ve doğru taleplerde bulunmak, doğru zamanda doğru yerde olmak, doğru zamanda doğru duayı etmek gibi pek çok unsuru içinde barındıran bir ilim dalı havas.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
İslam e, geleneğinde Peygamber Efendimiz'den Aleyhisselatü Vesselam'dan Hazreti Ali Efendimiz'e radıyallahu anh'a geçen ve ilim olarak e, konuşulan ilim bahçesi benim, kapısı Ali radıyallahu anh diye Peygamber Efendimiz'in gösterdiği ve işaret ettiği ilmin özünde yine havas ilmi var. Ve e, altıncı yedinci yüzyıldan sonra e, İslami olguların oturmasıyla birlikte İslam astroloji, astrolojisiyle beraber e, havas ilminde de ilerleme ve e, kullanımında, e, kullanım sahasında genişleme görüyoruz. on birinci yüzyıla gelindiğinde Muhittin Arabi ve Abdülkadir Geylani geleneği ile birlikte de sistem oturmaya başlıyor. Sonraki dönemde Avrupa bizden bu bilgileri alarak bu bilgiler üzerine inşa ettiği yeni sistemle yeni astroloji, Avrupa astrolojisine girmeye başlıyor. Havasın sadece yıldızname ile ilgili bölümünü kullanarak. Ondan sonraki dönemde de bizde on altıncı on yedinci yüzyıla kadar havasın hakikaten özellikle Selçuklu ve Osmanlı döneminde Enderun'da dahi e, kullanıldığı, e, eğitimlerinin verildiği, Selahattin camilerinde ilmi ledün eğitimiyle birlikte Havas dairesinde de yine genişleme olduğu ve ilerlediğini görmekteyiz.
Şimdi <clears throat> günümüze gelmek istiyorum. Günümüzde maalesef bütün İslam toplumlarında özellikle e, Fas, e, Cezayir, Mısır bölgesi olmak üzere e, diğer coğrafyada da, yani Afrika'nın ortalarına kadar inen alanda e, çok fazla kirlenmiş durumda. Pagan adetleriyle, büyücülük, sihircilikle karıştırılmış durumda e, yaşanan büyük bir kirlilik var. Bizde de aynı şeyin yansımaları var. Medyumluk adı altında, merdiven altı hocalık, muskacılık adı altında pek çok maalesef yanlış işlemler uygulanmakta. Ve havas adı altıyla yapılmakta ve havas ilminin de adı kirletilmekte. Havas ilmi kendi başına bir ilim ve tamamen temeli tamamen Kur'an-ı Kerim'e ve Esma-il Hüsnalara bağlı olarak ilerleyen rahmani bir ilim. Ve maalesef güncelleme ile ilgili sıkıntılar yaşanan bir ilim ve üzerindeki bu pagan örtülerinin kaldırılması e, gereken ve kendi başına tekrar atalarımızın kullandığı e, ve tatbik ettiği şekilde ilerlemesi gereken bir ilim dalı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Celcelitüye duasını e, Cebrail Aleyhisselam'dan alıyor. Ondan sonra Hazreti Ali'ye e, hediye ediyor ve Hazreti Ali radıyallahu anh bunu yazıyor yüz yirmi iki bent olarak ve pek çok sistem, havas sisteminde kullandığımız pek çok sistemin kökü bu Celcelitiye duasının içerisinde sırlı olarak veriliyor. Bu sırra tarih boyunca ulaşanlar, bunları açanlar var, açamayanlar var. Açamayanlar da Celcelitiye duasını Kur'an-ı Kerim'le birlikte ele alarak Celcelitiye duasındaki açılımları eğer anlayabildiyse, mesela hurufu mukattalarla ilgili çok büyük açılımlar var. Bunu Kur'an'la birlikte tatbik ederek yine aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de bulunan surelerin ne şekilde hangi amaçlar için tatbik edildiğinin açıklaması bulunan bir duadır Celcelitiye duası ve bunları tatbik ederek ilerliyorlar. Hiç yapamayan Celcelitiye duasını okuyarak ilerliyor. Nasıl bugün hiç yapamayan Kur'an-ı Kerim'i sadece okuyarak manasını anlamaya çalışarak ilerliyorsa onlar da bir dönem boyunca bu Celcelitiye duası ile ilgili çalışmalar yapıyorlar. İleri seviyede çalışma yapanlar da sırlı olarak verilen bilgilerin iz düşümlerini, yani vefklerin sistemlerini çözmeye e, muvafık oluyorlar, başarılı oluyorlar bu konuda. Vefk sisteminin açılımını anlıyorlar ve bunları uyguluyorlar. Bunların en başında da İmam Gazali var.
Vefk sistemindeki kök vefk, üçlü vefk sistemi Gazali vefki olarak e, tarihe geçmiştir. Kök vefk sisteminde tamamen frekans çözümlemesi var arkadaşlar. birden dokuza kadar olan sayıların e, birbirleri içerisindeki kombinasyonlarıyla oluşan şifrelerden ibaret aslında vefk sistemi ve ileri matematikte aslında frekans dengelemesi ile ilgili bir olay. E, bugün bizim Golden Ratio olarak e, algıladığımız on dört on beşinci yüzyıldan itibaren insanın algılamaya başladığı altın oran sistemi Besmele sisteminin ve vefk sisteminin özünü oluşturuyor. Yani burada e, Kur'an-ı Kerim'in ve e, Allah-u Teala'nın e, esmalarının, sıfatlarının, matematiğinin, frekansının sergilendiği bir e, ilimsel bütünlük var elimizde. Ve biz bu ilimsel e, bütünlükle birlikte hareket e, edip bunun avantajlarını kullanacakken maalesef hurafelerle birlikte bu ilmi e, kirletmiş ve neredeyse kullanılmaz e, hale getirmiş durumdayız. Bizler bunlarla ilgili ne yapıyoruz? Bizler e, bunlarla ilgili uzun yıllardan beri asli kaynakları Peygamber Efendimiz radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den ve Hazreti Ali'den gelen radıyallahu anh'tan gelen bilgileri derleyip toplayıp ilk günkü öz pozitif haliyle, Rabbani haliyle tekrar e, geçmiş büyüklerimizin kullandığı gibi en doğru şekilde, en doğru zamanda kullanmak üzere derleyip bunları paylaşmaya çalışıyoruz. Bunlarla ilgili de e, seminerler veriyoruz, eğitimler veriyoruz, e, videolar hazırlıyoruz, e, kitaplar hazırlıyoruz, yayınlarımız var vesaire. Ve aynı zamanda bunlarla ilgili de uygulamalar yapıyoruz. Havas ilmi pek çok e, konuda deneme yanılmadan ari bir ilim. Yani bir noktaya ulaşılıp ulaşılamayacağını baştaki tartılarla, mukayese metotlarıyla fark edip, anlayıp ondan sonra olur ya da olmaz şeklinde net olarak karar verip olur ise bu yolda yürünen ve e, olana kadar da e, meşgul olunan ve yüzde yüz başarıyla sonuç alınan bir, bir ilim, havas ilmi. Kökü az önce de söylediğim gibi Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an'daki ayetlere, ayetlerin sırlarına ve esmalara, esmalar sisteminin sırlarına dayanıyor. Kur'an-ı Kerim'in de bütünlük olarak pek çok özelliği var. Havas ilmi de bu özelliklerden yola çıkıyor ve faydalanıyor. Havas geleneği İslam'dan önceki dönemde de Hadis, Hazreti İdris döneminde de den itibaren de mesela o Hermes olarak tarihe geçer.
E, matematik sistemi, e, mühendislik sisteminin de kökünü oluşturan sistem e, olarak e, gelmiş ve e, Hazreti Süleyman döneminde mesela çok net olarak e, uygulanmış ve bütün e, alemlere insanın üstünlüğünün yansıtılabildiği bir e, ilim dalı olarak kendini ispat etmiş e, durumda olan bir ilim. Peygamber Efendimiz'den sonraki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den sonraki dönemde de yine evliyalar, ulemalar, ilim sahipleri tarafından e, doğru şekilde kullanılmış ve İslam temellerinin genişletilmesi ve büyümesi üzerine ve İslam'ı yaşayan coğrafyada İslam olan insanların hayatlarını da kolaylaştırmak için uygulanmış bir ilim dalı. Şimdi e, Havas'la ilgili günümüze taşıyıp günümüzdeki kullanımı ile ilgili güncellemelerin de yapılması gerekiyor. O dönemde anlatılan sistem içerisindeki olgularla bu dönemdeki olgular çok çok farklı. Mesela o dönem çok basit bir örnek. Bugün batıl inanç e, gibi sayılan mesela gece tırnak kesmeyin. Kestiğiniz tırnakları e, ya da e, saçlarınızı e, ulaşılabilecek yerlere atmayın. Çöpe atmayın ya da ortada bırakmayın. Efendime söyleyeyim, gece ıslık çalmayın. Dışarıya kaynak su dökmeyin gibi pek çok unsur bizlerce hala geçerliliğini korumaktayken bunun üstüne de pek çok e, olguyu ilave ederek bunların da yenilenmesi gerekiyor.